Evet kıymetli dostlar, herkese merhaba. Geçen ana arı kutularına e, tel takma, çıtalarına daha doğrusu tel takmayı göstermiştim. Şimdi bir defa da böyle yapmayı, yapılışını göstermek istiyorum. Şöyle geçirdik. Şuradan penseyle büktüm. İki tane delik delmiştim biliyorsunuz. Şöyle. Bu ucunu, kıvırdığım ucu diğer delikten geçirdim. Bakın. Burayı da şöyle güzelce eğdim arkadaşlar. İyice perçinledim. Sonra ana arı kutusu elim alıştı zaten arkadaşlar. Ana arı kutusunun şeklini kabaca biliyorum. Şu şekilde hop katlıyorum. Şöyle. Sonra öbür ucu da buradaki karşıdaki delikten takıyorum. Yine aynı şekilde cirasını katlıyorum. Tabi biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Yani geçen yorumlara yazmışlar bazı arkadaşlar işte çok zaman alıyor falan diye. Arkadaşlar zaman alıyor evet, ama şu anda bizim de boş zamanlarımız, arıcıların bu tarz e, hazırlıkları yapma zamanlarımız. Onu da böyle değerlendiriyorum. Evet, bunu da böyle güzelce buraya perçinledim. Şekil bu. Evet, bunu buradan böyle perçinledim. Bunu da buradan böyle eğdim. Gördüğünüz gibi gayet sağlam ve sağlıklı arkadaşlar. Herkese hayırlı, uğurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.